Hepinize dünyaya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle evet yeni bir karakter daha çıktı. 26 Sprout. Sprout çıktı. Evet, cidden Sprout çıktı.
Bunu yiyelim. Getir.
Yani bilmiyorum ne yapacağım.
Acı mı ki? Yumurtalı peynir var mı?
Adı altına karakterler çıkıyor. Daha yeni Nani çıktı bize. Nani'yi kastım arkadaşlar bu arada biraz. 5 rütbeye değil 7 rütbeye kastım.
Ya senin kaşar peynir gibi olmuş.
Abi inanamıyorum yani ama şöyle.
Olsun getir. Kaşar peyniri gibi olmuş.
Şimdi yakında arkadaşlar 9000'e adım adım diye bir video gelecek.
Bak.
O 9000'e adım adım videosunda sadece Sprout oynayacağım. O yüzden şu anda Sprout kasmayacağım. Ki o 9000'e adım adım videosunda Sprout'la oynayabileyim. Yani sıfırdan Sprout kasacağım. Yani ben inanılmaz şaşırdım. Küçük kutu şeyden çıktı. Büyük kutudan.
Yeriz de.
Şu dükkandaki ücretsizi de alalım.
Koymayın patatesleri söyle. Getir al koyma.
Gizemli savaşlar açsam.
Şeyli yapalım. Yarından bunu nereye koyayım şimdi yarın?
Para etmiyor.
Koy. Atmıyorsun değil mi?
Dolaba koydum.
Yani garip ya.
Hayır, kesseydin dedim yani.
Sprout'un hiç kostümü var mı? Atomic El Primo mu?
Tamam.
Ne? Abi çok iyi.
Al dedim.
Ha, iki kere denk gelmiş. Ortası felaket.
Bu ne ya?
Yenmeyecek gibi de değil ama. Yani atılacak bir durum yok.
Yok, yumuşak o.
Abi mükemmel.
Tamam, gitsin o zaman.
Domatesler.
Onları da rendeleriz. Yemek yaparız.
Ben çok sevdim.
Bilmem, seç işte sana.
Bak bunlar tamam.
Oo, mükemmel bir şey bu.
Yıkayalım. Şurada bir iki tane yamulmuş ama. Yemekte kullanırız onları. Hepsi gitmiş. Bak bu da gitmiş.
Felaket kızlanmış ya. Iy.
Abi mükemmel değil mi?
Ben şimdi gideyim kaşarları alayım.
Neyse şimdi bizim asıl konumuz Sprout.
Ama önce bunu bitir. Ben alma gidersin gene ya 3 gün sonra.
Yani şimdi neyse dur bir dakika.
Niye şimdiden koyuyorsun dolaba?
Siz de bir Nani kasalım o zaman ilk önce biz arkadaşlar. Birazcık Nani oynayalım. Tek hesaplaşma Nani.
Tamam al.
3-4 maç oynayalım. Nani 100 kupa yapacağım. 100 kupa yaptıktan sonra 100 kupa mı aslında?
Olmaz yenmiyor şu.
Rütbede 100 kupa olmuyordu aslında.
Çöpe gidiyor.
Neyse 100 kupa yapacağım işte Nani'yi.
Al sen
Alayım ne alayım?
Al tabii. Domates, salatalık al.
Şurada biri var.
Saat 12 oldu. Öğle yemeği yiyeceğiz.
Gerçi yarın pazara gitmez miyim?
Ha.
O zaman alma. Bunları yiyelim bugün.
Ha.
Sen daha doğru.
Öl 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 öl. Ay vuramadım vuramadım vuramadım.
Tamam o zaman. İyi.
Nani cidden çok güçlü bir karakter ya.
Kaşar alırım.
Ekmek, kaşar yoğurdu, ekmek, kaşar.
Hop, aldık.
Başka?
Bu kadar.
Gel biz seninle bir kapışalım.
Ekmek iki tane alsam.
Gel kapışalım gel. Oy gelme lan, gelme gelme.
Bir daha mı gideceğim?
Akşam bakkaldan alırız ya.
Tüh be.
Yuvarlak al gitme. Kestim. Dolaba koyarız.
Çok yakına girmeyeceksin Nani'yle, çok da uzak gitmeyeceksin.
Ne yapayım istiyorum?
Ha 100 küp oldun hani.
Git hadi.
Buradan Nani kasacağım bu videoda sadece.
Bana bir şey daha söyledin ya en son.
Biraz da Sprout oynayacağız.
Kaşar peyniri.
Peki yani.
Bundan kaşar yoğurdu. Ekmek.
Gel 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 gel. 1, 2, 3.
Bir daha söyle.
Ay vuramadık.
Şimdilik bunları hatırlıyorum.
Lan kolsuzluk yaptım. Oy. Hadi bir daha. Abi nasıl gördün?
Evet tamam mı? Arabaya mı?
Abi imkanı yok orada beni görmesinin.
Tamam tamam. Git. Bak, evet tamam.
Sırf şansı fırlattı onu ya.
Meryem ablaların da ekmeği yokmuş.
Mortis gidiyor.
Meryem ablaların da ekmek yok bize.
Abone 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 abone.
Evet ama yok dedi en son.
Vur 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 bir daha. Oo bunlar daha. Beni can yakar. Abi neden bugün bu kadar kötü oynuyorum ya? Tamam şimdi Pro Kerem modu açtım. Pro Kerem modu açtım. Tamam hadi bir ikinci ya da birinci. Hadi Pro Kerem modu açtım. Biz bu arada yazlıktayız arkadaşlar. Geri geldik yazlığa. Bak farkındaysanız zaten internet daha çekiyor. Pro Kerem mod my James. Ay! Nasıl vuramadın? Ay dur öldürme. Hadi be. Ne oluyor ya? Bakın oynamayacağım. Maskeli Spike 30 taş mı? Ben direkt maskeli Spike alıyorum. Net.
Kerem Ömer. Anneciğim. Al al al. Şimdi değil diye bir şey yok.
Tamam arkadaşlar şimdi bir Sprout oynayalım.
Tamam gittim.
Bir tane Sprout oynayalım ya.
Şimdi. Şimdi değil diye bir şey yok. Şimdi. Çünkü o mide öyle düzelecek.
Ya neyse. Sprout şeyde kasacaktım ama fark etmez yine de.
Yok abi ben Sprout çok zormuş Sprout oynamak. Hakikaten imkanı yok. Bir de arkadaşlar Sprout'u bir seviyede kaç rütbe yaparım onu söyleyeyim.
Şimdi zaten gene onu gibi su içiyorsun ya. Arkadan sürekli gelecek.
Zor ya, Sprout'la oynamak çok zor.
Hemen sütlaç. Ne zamandır chess yapmıyorsun?
Sekiyor ya.
Dönelim yine hayatım.
Menzil de çok kısa. Ben pek oynayamam.
Al onu kucağına.
Ama şu güzel bak. Duvarlardan sekiyor, geri geliyor.
Buraya almayacağım. Buradan mı oynayacağım? Saçmalama ya. Olur mu öyle?
Kral Kerem Sprout.
O zaman testine geç.
Bom.
Aç ağzını.
Bir daha vurdum. Bir daha.
Gel buraya. Testine otur. Bu anahtarın ne anlama geldiğini biliyor musun?
Oy ay ay ne yaptım ben?
Neyin anahtarı bu? He?
Ben bunu çok sevdim.
Allah Allah.
Ultiyi.
Babamız alır mı? Olmadı da şeyin içinden çıktı. Bavulun. Neyin anahtarı?
Yok bu tikten kaçmanın imkanı yoktu şeyden tik diyorum. Daryl'dan. Kerem Enver yanımda. Enver hastalandı.
Kimle konuşuyorsun anne?
Video video. Bir yorumlarda Enver'e geçmiş olsun derseniz sevinirim.
Demezseniz çok üzülürüm. Bu arada arkadaşlar Kerem artık video atmaya devam edecek.
Evet. Oy. Tabii de.
Bir ara bıraktın ya.
Bırakmadım bir ara.
Telefonunu kullanamıyordun.
Telefonumu kullanamıyordum. Evet. Sim kartı değişmişti bir daha.
Telefonunu etkinleştiremiyordun.
Abi bu çok iyiymiş ya.
O bir şey onu atınca diyelim ki şuradasın, önüne at.
Biliyorum. Bitki duvarı oluyor.
Herkese atabiliyorsun.
Bitki duvarı oluyor.
Evet. Atıyorsun onu, oraya sıkışıyorsun. Dynamite yoksa pa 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 pa.
Yalnız ben bu olayı çok sevdim ha.
Sportu sevdin mi?
Sprout sevdim. Olayı yani çok sevdim.
Bir de o bitki duvarını şey yaparsan, atarsan düşmanlar
Bu ne ya? Burada bir sürü boşluk var.
ana.
Oyun yük oldu. Sen ultini boşa kullandın. Özür dilerim. Şimdi bak. Bak şimdi bak bunu kıstıracağım.
Hayır, şu çıkışını kapa.
İlerle, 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 ilerle.
Bir dakika, ne olacak acaba?
Önüne bir şey atıyorsun oraya.
Niye?
Bak sekiyor.
Ha, çok pis çekiyor.
Why no, why no, no.
Mükemmel bir karakter Sprout ya. Abi.
Bir dakika, bir şey gösterebilir miyim?
Bir dakika. Ne?
Brawl Pass'ta.
Ha, Spike. Spike'ı mı göstereceğim?
Evet. Oyun dondu.
Şurada Spike'ın çorapları var. Görüyor musunuz?
Bekle. O şeyin çorapları değil mi?
Spike'ı.
Sendenin.
Spike.
Bir sendeye bak bakalım. Sendenin ayağları var.
Uykucu çorapları onlar.
Ama terliği ne onun?
Arkadaşlar.
Terliği Spike.
Derli Spike. Arkadaşlar maskeli Spike 30 taş. Ben zaten direkt alacağım. Maskeli Spike aldım, videosu atacağım. Şekerci Sandy'yi de alırım. O ne kadar bilmiyorum onun da ne kadar olduğunu.
Üstünde Leon'un şeyi var. Üstünde Leon'un şapkası var.
Evet.
Çok iyi. Ama şey Spike'ın bende de maskesi dediğim Tara.
Şimdi bakalım biz ne zaman bir 10 tane 10 taş alıyoruz. Ha tamam, 14. Tamam, kasarım ya ben 14'e 10 taş alırız hemen. Sonra hemen maskeli Spike alırız. Hadi bakalım bir sürü ben.
Maske Spike ne? Ne kadar?
Böyle.
Efendim?
30 taş ya, maskeli Spike çok düşük. Ben 80-100 taş falan yaparlar sanmıştım. Bul geliyor, bul geliyor, bul geliyor, bul geliyor.
Bul.
Sen kime atar yapıyorsun?
Öleceksin bul. Sen kime atar yaptın? Bak baba kaçıyor.
Ay ay.
Sporttan kaçıldı mı lan bunlar?
Hadi. Hadi, hadi, hadi. Ben de kaçırdım.
Boş ver.
Yani bizde olmasın lütfen.
Tamam.
Hop. Çık çık bomba.
Çıkış yapamam, çıkış yapamam.
Alamazsın ki orayı.
<laughs>
Hadi. Aldı aldı. Kutu yana gitti. Haydi punk. Haydi punk.
Onu bekliyor. Yükü almak istiyor çünkü.
Vallahi yük aldı ya. Ben de kolsuz gibi atamadım. Otomatik bassaydım alıyordum.
Hadi. Tori.
Dur.
Turtle. Turtle. Purple. Purple. Purple.
Evet evet evet. Ay ne yaptım?
Öldün ki. Öldün çık.
Ulti çok yanlış yerlere atıyorum. Birazcık alışmam lazım.
Şu an videoda mısın?
Ha?
Yeni karakterini tanıt bakalım.
Tanıtıyorum işte.
Sportu değil, bir öncekini. Bir önce ne çıktırmıştı sana?
Evet arkadaşlar. Yani bugün de böyleydi. Bugün de videomuzun sonuna geldik. Evet, bugün Sprout'u tanıttık yani. Yani Sprout geldi.
Bir de benim oynayışımı görsünler mi?
Hayır.
Hemen öldürürüm ki. Nani ile hiç oynadı mı?
Yani böyleydi. Nani oynadım. Böyleydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Umarım bana da bir yorumlarda geçmiş olsun yazın.
Geçmiş olsun yazarsınız artık. Bay bay arkadaşlar.